Merhaba değerli izleyicilerim. Bu akşam da sizlere Neml Suresinin 45. ayetinden başlayarak sohbetimizi yapacağız. Ben 45. ayete bir mana vereyim. وَلَقَدْ اَرْسَلْنَا, andolsun biz gönderdik, ila Semud'e, Semud kavmine, ahahum Saliha, kardeşleri Salih'i gönderdik. Ne diye? Eni'budullaha, Allah'a kulluk edin diye. Allah'a tapının. Feidâhum ferigâni yahtasimun. Bir de bakasın ki onlar hasımlaşan iki grup haline geldiler. Şimdi bu ayeti açıklayalım. Semud diye bir toplum vardı. Ad toplumundan sonra gelen bir kavim, Hazreti İbrahim'den önce, Hazreti Nuh'tan ve Hud'dan sonra gelen bir toplum. Bu toplum puta tapıyor, şirk koşuyor. Allah onlara yalnız Allah'a tapın diye Salih peygamberi gönderdi. Tabi peygamberlerin bir numaralı görevi tevhid inancını insanların gönlüne yerleştirmek, şirk ile mücadele vermek. Çünkü şirk büyük bir hastalıktır. Yani inanç hastalığıdır. Onun için Allahu Teala tevhid inancını öne çıkarmak, insanların gönlüne sokmak için peygamber gönderiyor. Peygamberlerin birinci görevi bu. Şimdi bu tevhid inancını getirince Salih peygamber, halk ikiye bölündü. Hasımlaşarak, hasımlaşan iki gruba ayrıldı.
Bu ne demek? Bu şu demek. İlk ayrılıklar ta Hazreti Nuh döneminde başladı. İnançtan dolayı çıkmıştır. Yani bir insan bu ideolojiye inanıyor diyelim. Bir insan bu ideolojiye inanıyor. İdeolojiler kavga ediyor. İşte ben 68 kuşağıyım. O dönemlerde milliyetçi gençler, solcu gençler birbirine giriyor. Hasımlaşıyorlar. Neyin uğruna? İdeolojinin uğruna. Anlıyor musunuz? Biri diyor ben hakim olacağım Türkiye'ye. Benim ideolojime göre yöneteceğim. O biri diyor ki ben ideolojime göre olacak. Daha doğrusu o zaman bizleri birileri kullanıyordu. İkiye ayırarak fesat çıkarmak, fitne çıkarmak için toplumda gençliği birbirine düşürüp birbirini öldürtmek için birileri kullanıyordu. O zaman biz bunun farkında değildik. Yani yaşımız o zaman 18-19 yaşında falan. Şimdi Salih Peygamber döneminde bizzat Kur'an tescil ediyor bunu. Ne zaman ki eni'budullah dedi Salih Peygamber, yalnız Allah'a kulluk edin deyince halk ikiye bölündü ve hasımlaşmaya başladılar. Müşrikler, tevhid inancını savunanlar. O dönemde, yani asırlar, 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 asırlar evvel Adem Aleyhisselam, Nuh Aleyhisselam, Hud Aleyhisselam, Salih Peygamber. Yani dördüncü nesil diyelim, 5, 6. nesil veya yani diyebiliriz. Arada bir 500 sene olabilir. Böyle düşünelim. Şimdi biz şunu anlıyoruz. İlk hasımlaşmalar Hazreti Nuh zamanında başlamış. Putperestlerle tevhid inancını savunanlar arasında. Onun için o kadar ileri gitmiş ki Nuh Aleyhisselam zamanında Nuh peygamberi öldürmeye kalktılar. Tuzak kurmaya kalktılar. Aynını Salih peygambere yapacaklar. Şimdi aşağıdaki ayetleri bunu göreceksin. Şimdi burada hasımlaşmaya başlayınca halk Hazreti Salih şöyle dedi. Gale ya kavmi, ey kavmim, lime testacilune bis seyyiyeti kablel hasene. Güzellikten, doğruluktan, iyiden önce neden kötülüğe koşuyorsunuz?
Yani iyilik, güzellik varken neden kötülüğe koşup duruyorsun, acele ediyorsun, koşuyorsunuz yani. Levla testağfirûnallâhe leallekum turhamun. Keşke Allah'a istiğfar etseniz de Allah size merhamet etse. Merhamet olunsanız, yani af dileseniz de Allah tarafından merhamet edilseniz dedi. Yani ortada şöyle bir ders veriyor. Sizin kötüye koşmanız bir günahtır. Suçtur. İstiğfar etmeniz lazım. Af dilemeniz lazım Allah'tan. Ki merhamet olunasınız. Yani o günahlarınızdan, o kötüye koşmanızdan vazgeçerseniz ve af dilerseniz Allah size merhamet edecektir. Demek ki merhamet af dilemenin içinde yer alıyor. Fakat burada şunu görüyoruz. Biz şunu günümüze getireceğiz. İnsanlar iyiden fazla, iyiden çok, iyiden önce kötüye koşuyorlar. Hakikaten topluma bakın. Bu mafya durumunu bir görün. İnsanlar dünyada bile kötülüğe koşuyorlar. İyiliğe değil. Ta bu Salih Peygamber döneminde olmuş. Düşünebiliyor musunuz? Salih Peygamber döneminde olmuş bu. O zaman insanlar kötüye koşuyorlar, iyiye koşmuyorlar. Ve bakın ne dediler. Bunu diyen Salih Peygamber'e halk şöyle cevap verdi. Galu tayyarna bike ve bimen ma'ak. Salih, senden dolayı ve seninle beraber inananlardan dolayı biz uğursuzluğa uğradık. Siz bu ülkeye uğursuzluk getirdiniz. Anlıyor musunuz? Bakınız, iyiyi güzeli tavsiye eden, tevhid inancını öğretmeye kalkan bir peygambere halk sen uğursuzluk getirdin. Seninle beraber olanlar bu ülkeye uğursuzluk getirdi diyorlar.
Bu uğursuzluk kelimesi tayyarna. Tayyarna aslında tair kuş demektir. Bunu bir zaman anlatmıştım. İsra suresini anlatırken haftalar haftalar evvel tair uğursuzluk anlamına gelir. Tair kuş anlamına gelir. Tair amel manasına gelir. Yani bu manaları var mecaz anlamında. Ama esas manası kuş demektir. Eski insanlar kuşlara bakarak efendim kendi geleceklerini tayin ederlerdi. Kuşlar şöyle hareket ederse uğursuzluk vardır, şöyle hareket ederse uğur vardır filan diye bu totemizm inancı bizde de vardır köyde. Mesela çakalın pardi kısmı bağırırsa ölüm vardır köyde. Biri ölecek. Mesela anlıyor musunuz? <laughs> Yani böyle bir takım saplantılar var. Efendim bu totemizmden kalma bir olay eskiden işte hayvanların uğuldamasına bakarak, uçuşlarına bakarak kuşların bir takım oradan çıkarımlar yaparak gelecek için işte onlar da tair kelimesini biliyorlarmış ta Semud kavmi zamanında ve diyorlar ki sen bize uğursuzluk getirdin seninle beraber olanlar. Kâle tairukum indallahi. Salih Peygamber dedi ki hayır, sizin uğursuzluğunuz Allah katında bilinmektedir. Bizimle bir alakası yok. Bir insan bir insana uğursuzluk getirmez. Hele peygamber bir topluma uğursuzluk getirir mi? Bir toplumun halkına. Mümkün değil. Sizin uğursuzluğunuz Allah katında bilinmektedir. Yani siz uğursuz olan sizsiniz. Bel entum kavmun tüftenûn. Hayır hayır. Siz efendim bir imtihana çekilen bir toplumsunuz. Fitneye düşürülen, fitne çıkartılan, imtihana çekilen bir toplumsunuz. Fitne kelimesini kullanıyor. Ta o zaman Hazreti Salih kullanıyor. Allah onu tercüme ediyor Arapçaya. Bize gönderiyor. Hayır hayır, siz imtihan edilmektesiniz. Yani inananla inanmayacak arasında bir imtihandasınız ve uğursuzlukla uğur arasında bir imtihandasınız dedi Hazreti Salih. Şimdi Allahu Teala açıklama yapıyor.
Ve kâne fil medineti tis'atu rahtın. O zaman şehirde, o şehirde o zaman bir şehir varmış demek ki Semud kavminin bulunduğu baş şehir veya toplum diyelim ama Medine kelimesini kullanıyor, şehir demektir. Tis'atu rahtın, 9 çete. Rakam veriyor Allah. Bizzat 9 çete. 9 mafya. Yufsidûne fil arlı, yeryüzünde fesat çıkarıyorlar, bozgunculuk yapıyorlar. Ve la yuslihun, ıslahata gitmiyorlar. Barışa gitmiyorlar. Şimdi bu ayeti biraz irdeleyelim. Sanki bugün gelmiş bu ayet. Yani çeteden bahsediyor. 9 çete. 10 değil, 8 değil. 9. Allah 9 veriyor. Rakamını veriyor. Çok ilginç. Ta çeteleşme o dönemden başlıyor. Yani milattan asırlar, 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 asırlar evvel. Sümerlerden evvel. Çok evvel. Hazreti İbrahim'den evvel. Çete. Mafyalaşmak. Bunlar toplumu kavuruyor. Altın üstüne getiriyor. Toplumun sosyal dengelerini bozuyor. Ekonomik dengelerini bozuyor. Siyaset dengelerini bozuyor. Hatta peygamberin tebliğini bozuyor. Fesat çıkarıyorlar. Kavga yapıyorlar. Bu çeteler de kendi aralarında kavga yapıyor. Anlıyor musunuz? İşte bugün dünyada çete var. Bu tis'a diyor. Sen bunu 900, 1000, 2000, 3000'e çıkar. Bugün çete devletler var. Çete. Devlet çete. Devlet değil. Yani hukuksuz iş yapıyor dünyada. Sömürüyor. Öldürüyor. Çete. Çete öldürür. Eşkıya öldürür. Anlıyorsunuz değil mi efendim? Yani bugün bir toplumun içerisinde çeteler var. Bir de toplumlar arası çete devletler var. Çete toplumlar var. Mafya toplumlar var. Evet, evet.
Bugün dünya insanlığına bakarsanız çete siyasetçiler var, çete partiler var. Evet. Onlar vasıtasıyla mafya siyasete egemen oluyor. Yani düşünebiliyor musun? Bak burada Allahu Teala 1400 sene evvel ta Semud dönemindeki olguyu anlatıyor bize. Yani bu ayet tabi Allah 9 rakamını veriyor ama bu tabi her zaman 9 kalacak diye bir şey yok. O zaman Allahu Teala 9 rakamını veriyor. Sen bunu 90 de, 900 de, 9000 de bugün dünyada zikri cüz irade-i kül manası gereğince bunu istediğin kadar çoğaltabilirsin. Bu 9 rakamını. İşte dünya insanlığının rahatını, huzurunu bozan bu çetelerdir. Çete devletlerdir. Çete siyasetçilerdir. Efendim, çete, görüntü çete değil ama aslında çete görevi görenler, gruplar vardır. Uluslar arasında veya ulusal. İşte Allahu Teala buna işaret ediyor o dönemdekine. Hazreti Salih'in toplumunda diyor 9 tane çete üremiş. Üremiş kendiliğinden. Nasıl efendim eti dışarıda bırakırsak etin üzerinde kurtçuklar olur. Kendiliğinden oluşur. Ve o eti yemeye başlarlar. Ondan çıkarlar, onu yemeye başlarlar. Aynı şekilde bir toplum eğer düzene, doğru düzene, iyinin peşine koşmazsa orada çete denen kurtçuklar oluşur. O kurtçuklar o toplumu yemeye başlar, çürütmeye başlar. O toplum çürür. Anlıyor musunuz değerli kardeşlerim? Bakın bu ayet muhteşemdir. Ha, bugün indi yani. Bugün, şimdi.
Yüfsidûne fil arlı. Yeryüzünde fesat çıkarırlar diyor Allah. Çıkarıyorlardı. O zaman. Bu zaman da çıkarıyorlar. Bozgunculuk yapıyorlar. Yani toplumu zayıflatıyorlar, çürütüyorlar, yiyorlar, içiyorlar toplumu. Bitiriyorlar toplumu. Ve la yuslihun, ıslah etmezler. İslahata, barışa gitmezler. Kavga yapacaklar. Onların işi kavga. Çetenin, mafyanın işi kavga. İşte münafığa diyor Allahu Teala Bakara suresinde ve idâ qîle lehum lâ tufsidû fil ardı gâlû innemâ nahnu muslihûn. Münafıklara ıslah edin, fesat çıkarmayın dersin, bozgunculuk yapmayın derseniz onlar der ki biz ıslahat yapıyoruz ya. Ne bozgunculuğu? Biz ıslahat yapıyoruz. Adam bozgunculuk yapıyor, öte taraftan ıslahat yapıyorum diyor. Anlıyor musunuz? Münafık adam. İkili oynayan, ikircil oynayan, çifte standart oynayan adamlar bunlar. Şimdi buradakiler de fesat çıkarıyorlar, ıslahata gitmiyorlar. Demek ki çete veya mafya dediğimiz şey bozgunculuktur, ıslahatçılık değildir. Devam ediyor. O çeteler bir noktada buluşuyorlar. Kendi aralarına kavga ediyorlar ama bir noktada anlaşıyorlar. O anlaşmayı veriyor Allah. Gâlû tegâsemû billahi. Baba baba, çeteler Allah'a yemin ediyorlar. Allah'ı biliyorlar ha. Allah'a yemin ediyorlar çete. Lenubeyyinennehu lenubeyyitennehu ve ehlehu. Biz o Salih'in kendisini ve ailesini ortadan kaldıralım. Yani helak edelim. Gece vakti ona ve ailesine bir saldıralım. Semme lenegûlenne li veliyyihi. Sonra onların velilerine, akrabalarına, yakınlarına ma şehidna mehlike ehlihi. Onların ailesinin helak olduğu zaman biz orada yoktuk diye yemin edelim. Ve inna lesadikun. Biz doğruyu söylüyoruz diyelim. Şimdi ne çıktı burada? Şu çıktı.
Bu çeteler Hazreti Salih'in öldürülmesine ittifak ediyor. Kendi aralarına vuruşuyorlar. Ama Salih'in ortadan kaldırılmasına, ailesinin ortadan kaldırılmasına ittifak ediyorlar. Diyorlar ki Allah'a yemin ediyorlar, bir de Allah'ı araya koyuyorlar, istismar ediyorlar. Çeteler Allah'a istismar ediyorlar. Allah'a yemin ediyor. Allah'ı biliyor. Allah'ı delil gösteriyor. Allah'a yemin edelim. Yemin ettiler. Onu ve ehlini ortadan kaldıralım gece vakti. Saldıralım, kaldıralım. Ve onun velisine, akrabalarına, yakınlarına diyelim ki onun ehli ortadan kaldırılırken biz orada yoktuk. Biz doğruyu söylüyoruz diyelim. Şimdi görüyorsunuz mafyalar, çeteler, iyi insanları, kendilerinin yoluna dokunan insanları ortadan kaldırmak istiyorlar. Bunları biliyorsun. Bunu söylememe lüzum yok. Ve mekeru mekran. Tuzağı kurdular diyor Allah-u Teala. Bu dediklerini yerine getirmek için tuzağı kurdular. Ve mekerna mekran. Ben de tuzak kurdum diyor Allah-u Teala. Onlar tuzak kurdu. Ben de tuzak kurdum. Ve hum la yeşurun. Onlar farkında değildi. O yemin ettikleri Allah onlara tuzak kuruyordu ama onlar farkında değiller. Fenzur, bak. Bak ya Muhammed. Keyfe kâne âgıbetu mekrihim. Onların tuzakları ne hale geldiğine bir bak. Enna demmernâhum ve kavmehum ecmaîn. Onları yerin dibine geçirdim, helak ettim ve onların kavminin tamamını helak ettim dedi. İşte ben size bir Kur'an-ı Kerim'in geçmişten bir olguyu anlatmasını size bugüne getirerek anlatmaya çalıştım. Selam, sevgi ve saygılarımı sunuyorum efendim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.